Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda yamuktaki U kuralından bahsetmiştik biraz. Şimdi onu ben azıcık daha ileri götürmek istiyorum. Mesela şöyle A B C D'nin yamuk olabilmesi için temel şartımız neydi? A B kenarıyla D C kenarının paralel olması gerekiyordu. Yani yamuğun yamuk olabilmesi için alt taban paraleldir üst taban olmalıdır diyoruz. Şimdi iki doğru birbirine paralel olunca, mesela şurada beyazla gösterdiğimde, onları da kesen üçüncü bir doğru olursa, şu bu açıya x, şu açıya y dediğimde yan yatmış bir U var bakın burada. Yani şöyle yan yatmış U dediğim şudur. Ve buradaki içerideki açıların toplamı, şu yeşille gösterdiğim açıların toplamı yüz seksen olmalıdır. Yani x artı y buradan yüz seksen derece olmalıdır. Yani burada diyoruz ki biz mesela A açısına x dersem, D açısına da y dersem x artı y yüz seksen olmalı. Sonra B açısına T dersem, C açısına da Z dersem buradan T artı Z de yüz seksen derece olmalı. Yani alttaki ile üstteki açının toplamı yüz seksen olacak. Şimdi buradan dolaylı başka bir yere geçmek istiyorum. Çizemedim. Hı. Şimdi yine bir yamuk çiziyorum. Şöyle A, B, C, D dedim. Hı. Mesela D'nin açıortayıyla A'nın açıortayını birleştirdim. Bakın D'nin açısını ortadan böldük. A'nın açısını da ortadan böldük. Burada bir E açısı oluşturduk. Bize şunu sorsun. D E A açısının ölçüsü acaba nedir diye sorsun. Evet, burada yapacağımız şey şudur. Öncelikle eşit olan açılara isim verelim. Mesela A'ya A diyelim. D'ye D diyelim. Sonra sol tarafta ne var arkadaşlar? Bakın şu boyadığım şekilde yan yatmış bir U, U var değil mi? U kuralımız var. U kuralı bize diyor ki iki A ile iki D'nin toplamı ne olmalı? yüz seksen derece olmalı. Sol tarafı iki parantezine aldım. A artı D. Sonra ikiyi sağ tarafa çarpma olarak attım. A artı D eşittir yüz seksen bölü ikiden A artı D kaç oldu? doksan oldu. Peki A ile D'nin toplamı doksan sa ben E'ye de mesela ya da şöyle yapalım. Mesela şöyle içini kırmızıyla boyadığım üçgene bakarsam bakın. O, onu ya da onu kenara bir daha çizeyim. Şöyle.
Burada D var. Burada E var. A var pardon. Burada da E açısı var. E açısına da X diyelim mesela. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. A ile D'nin toplamı zaten doksan. Eğer doksan ile X'in toplamı yüz seksen ise X de buradan ne olmak zorunda arkadaşlar? doksan olmak zorunda. Yani E açısı ne oldu burada? doksan derece oldu. Yani bunu sayılarla da düşünebiliriz. Bir sayılarla da örnek vereyim birazdan. Mesela o doksan dereceyi şöyle de bir gösterebiliriz. Mesela diyelim ki A, B, C, D yamuğu olsun. Yamuğu yamuk yapan neydi? Alt tabanla üst tabanın birbirine paralel olması. Mesela biz diyelim ki A açısı kırk derece olsun. A ile D'nin toplamı yüz seksen olacaktı. O zaman D'ye kaç dedik biz? yüz kırk dedik. Sonra D'nin iç açıortayla A'nın iç açıortayını birleştirip E açısı oluşturduk. O zaman iç açıortay olunca bakın ne oldu? yetmişe yetmiş paylaştı. yirmiye yirmi paylaştı. Ve ben şu içini taradığım üçgene baktığımda ya da o üçgeni şöyle kenara tekrar çizdiğimde bakın E açısı burada. Yukarısı yetmiş. Diğeri de yirmi. İç açılar toplamı yüz seksen olacağı için yetmiş artı yirmi doksan. yüz seksenden de doksanı çıkardığımda geriye doksan derece kaldı. Yani bu buradan anladık ki E açısının ölçüsü ne olur arkadaşlar buradan? doksan derece olur diyebiliriz. Şimdi yamukla alakalı basit bir örnek daha yazayım. Sayfayı doldurmuş olayım.